Selamlar YouTube. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün sizlerle başta da gördüğünüz gibi yeni bir tane daha inek aldık. Onun için damın düzenini değiştireceğiz. Yer yapacağız. Şimdi bu arada video başlamadan önce aşağıdan bir like atmayı, like attığınızda kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Damı temizledik biz. Hiçbir şey bırakmadık. Şurası zaten biraz yoğundu. Şu an tertemiz. Sıkıntı yok. Burada samanlarımız var. Bu samanları artık buradan işi kalmayacak. Onu da ayar çekeceğiz de. Şu anlık bir sıkıntı yok. Şu an ne yapacağız? Biz burada 1, 2, 3, 4 inek yerimiz var. Bir ineğimiz daha gelecek. O da gebe. Öğlene kadar gelecek. Öğlene kadar yapmamız lazım. Ya aslında yapmamız lazım değil. İneği şuraya boşa bağlarız. Diğer ineklerimiz dışarıda zaten. Şimdi babam buraya bu buzağılık yapmış. Bu buzağılığı buradan kaldırıp bu tarafa alacağız. Buraya tekrardan demirden güzel bir aynı bu şekil yapacağım. Bunu da zaten bunlar da idaretenlik bu arada. Bu sistem yazın değişecek. Sistemimizi yazın komple değiştireceğiz. Şu önden kapı açacağız. Yeme diğer damdan vereceğiz. Benim malzemeleri ne yapacağız bilmiyorum. Dam dolu. Bir şeyler yapacağız. Her neyse videomuza başlayalım. Geçelim. Şimdi burayı sökeceğiz. Gördüğünüz üzere babam <laughs> bayağı bir işçilik yapmış buralarda. İlk önce babamın bağladığı ipleri <laughs> sökeceğiz. Şuradan. Ondan sonra tokmaklamaya başlayacağız. Biraz sıkıntılı işler yapmış babam. Şöyle söktük. Şurada altı da var. Evet söktük. Söktük hacı abi. Yavaş yavaş sökeceğiz. Buradan da matkapla sıkmışlar. Matkapım yok şu an. Bilecik'te matkap. Bak o da buraya kadar geçmiş. Onu nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Bir şekil yapacağız bakalım. Abimin evde olduğu için bu <laughs> hiç yıllardan beri kullanmadığımız. Şarjı olunca artık bunlara hiç gerek kalmıyor ama artık bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çalışıyordur ya. Çalışık bırak. Şimdi matkabım olmadığı için normalde matkapla sökülebilecek bir şey ama bir matkabım Bilecik'te olduğu için bunu şu aradan kesmeye çalışacağız. Evet. Bakalım ne yaptı, hiç kesti mi, uzandı mı? Birazcık kesmiş sanırım. Şöyle yaparsak kopabilir o. Zaten buradan kopuk bu. Evet. Dediğim gibi. Şimdi bunları kenara alıyorum ki bunlar bize lazım olabilir ki olacak. İlk önce işimiz sökmek zaten. Her zaman gibi plansız çalıştığımız için sıkıntı yaşıyoruz. Plansız derken yani yine kalacağımız falan şey de yoktu yani. Sistemde kafasal olarak yoktu. Şimdi direkt bunu yukarıdan söksek, bunu da yukarıdan söksek, bunu şak taşısak. Ama çok zor olur. Büyük ihtimalle yapamayız. Deneyelim mi? Bu zaten çıkması lazım. Ta şöyle yaparsak çıkar o. Ha, orada da bir, burada da bir ipçilik var. <laughs> Şu babamın ip işinden <laughs> kurtulmamız lazım. Nerede lan? Bıçağı ne yaptık biz? Keser de buraymış ha, bak keser orada mı? Bıçağı ne yaptım lan ben? Bıçak nerede? Arkadaşlar bıçağı nereye bıraktım? Bir videoda görmüşümdür ben onu. Allah Allah. Gördüm burada. Burada. Yani bu bıçak mıydı? <laughs> Bıçak buldum yani. Bakalım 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 başka var mı?
Olanı keselim. Vallahi bacağı da kopartacaktık. Şimdi şu aşağıda keser var. Keserle oraları açalım. Şöyle yapalım. Ondan sonra onu aldığımızda bir şeyler olur. Bunu biz komple sıfırdan demirden yapacağız. Şu anlık idaretenlik yapıyoruz. Bu demirleri de kullanacağız zaten. Ama şu an mecburen bu şekilde yapacağız. Ya da daha sistemli, otomatik suluklu sisteme geçeceğiz. Siz de zaten videolarını çekeriz. Evet. Şimdi reis buradan sen. Direkt buzağların bağlı olduğu zavazingoyu aldık. Bu da buzağlarının yemliği küçük. Şimdi hacı abi, hacı abi. Şimdi ona şak şak şak. Ama önce aşağıdan ip. Bak yine ne yaptım bıçağı? Buldum. Önce aşağıdan bir ipleri çözelim. Hatta testere daha mı iyi çözer lan? Dur bakayım. Sanki bir testere daha iyi çözer gibi geldi. Kafama düşmesin. Evet, testere yaptı bu işi. Şimdi oh babam yukarı böyle çivi çakmış. Yarısını da çakamamış <laughs> zaten. Girmemiştir ki kuru olunca. Şöyle bir dur bakalım. Allah. Evet, sıkıntımız şu. Bunu söktüğümde <laughs> bunu kim tutacak? Bakalım ne olacak? Şu kabloyu kopartır bu ya. Ah, kabloyu kopartmasın ya. Işıklar gider. O daha bir zor. O daha bir zor. Ben bunu da tek başıma yapamayacağım için sökeyim ben bunu ya. Bunu bir daha çakarız. Nasıl olsa tek başıma yapamayacağım ben bunu. Yani tek başıma anam. <laughs> Tövbe yarabbim, koparacaktık kabloyu. Tek başıma şey yapamayacağım için söküyorum şu an. Taşıyamayacağım. Mecburen söküyoruz. Hacı abi. Tekrardan inşa edeceğiz biz bunları. Şu an bir tane inek yeri yapmak için iki tane buzağının yerini söktük. Nasıl mantık? Hoppa. Tamamdır. Bendesin, korkma. Hepsinde çivi var, hepsine dikkat etmemiz lazım. Şimdi. Seni de alacağız biz buradan. Alacağız. Şöyle yapacağız. Şu odunları bir kenara atayım. Bunları atarız dışarı. Hatta şuraya koyayım. Sonra şu yemleri buradan alalım. Şöyle koyalım. 50 kilo bunlardan. Beli artıyor. Ondan sonra bu burada dursun ya. Bunu ileri alabilirsek bunu bu dursun burada. Sıkıntı yok. Ondan sonra yine burada mı? Buna da akıllı vida yapmıştık. Akıllı vida yapmıştık. Yine sökeriz. Alttakini de kafadan sökeriz. Daha sökelim, alalım onu. Başımıza bela olmasın. Gel lan. Şöyle yaparsak. Hatta buradan alalım.
Bakalım vida tuttuğu için gelecek mi? Bu bizim güçlü darbelerimizle sökülür o. Evet. Yıkım konusunda üstüme tanımam. <laughs> Yıkarız abi. Her türlü yıkarız. Ne varsa yıkarız. Yıkarız derken bu şekilde yıkarız. Elde diyeceğim. Hadi hadi espri yapmaya çalıştım da boş ver. Hadi geç. Yukarıdaki ışığa vurma yok mu? Bence olmaz. Niye sökülmüyor lan? Ama biz seni bir şekilde sökeriz aslan. Aslan parçası. Sen öyle sökülmezsen seni böyle sökeriz. Yani bir şekilde sen oradan çıkacaksın. Hiç çıkmazsan kesim motoruyla keser çıkartırım. Evet. Evet. Şu çivilere basmamak kaydıyla. Şimdi bunlar kaldı. Bunlar buradan bir toz geldi gözüme. Dur bakalım, dur bakalım. Sen de bu tarafa gidersin. Bir de böyle yaptık mı? Şöyle. Hoppala. Bunları kullanabiliriz. Kullanmaya da biliriz. Bilmiyorum, duruma göre ayarlayacağız. Sen de bir gel bakalım. Hoppala. Haydi bakalım. Bakalım yapabileceğiz mi? Üstümüze toz gelmesin. Biraz temizlensin. Şimdi sana son bir darbe. İşine gelirse. İşine gelmezse söyle. Bir değilmiş. İki de değilmiş. Allah Allah. Peki. Peki böyle yaparsak ne olacak? Ya da şöyle yaparsak. Dur yapamıyoruz öyle, dur. Dur yapacağız. Işığı kırarsın dedi. Haklısın. Bak son bir ışık kaldı. Bir şey oluyor ama ne oluyor? Ulan azıcık ucu kaldılar. Yordu bak beni yordu. Sökeceğim şimdi buraya. Bir plan proje size hemen. Şak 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 devam. Lazım olan 5 inek. Hatta şöyle 1, 2, 3, 4, 5 inek. Bir tane daha inek alabiliriz hatta. 6 inek. 2 buzağı, onlar da 3'er tane yavru yaparsa yani buraya doldurabileceğimiz gibi bize bir şey lazım. Sistem yani sonuna kadar yapabiliriz bugün. Eğer malzemem yeterse, yetmezse de alıp da geliriz falan filan. Zaten nasıl olsa bunlar demir. Ha buraya kullanmışım, ha kesmişim, öteye kullanmışım. Bir şey fark etmez. Ayar çekeceğiz. Reisiniz burada. Korkmayınız. Sakinsiniz. Hallediyorum. Hadi bakalım. Güzelce iki tane profil buldum. O profiller buradan buraya kadar yetiyor. Yani şu anlık. Ya daha uzatırım bunu da. Uydurmasyon olmasın diye böyle sağlam iki profil bulduk. Bundan devam edeceğiz. Fakat şimdi yukarı uzattığımız boruları demir bulamıyorum. Yani şu an elimde malzeme yok. Malzeme olmadığı için yine o tahtalardan. Fakat yine bu demirleri aşağı sabitlediğim gibi delip ona artık çiviyle çakacağız. Yani aşağıdan sallanmayacak. Ondan sonrasında bunu buraya kaynaklayacağız. Buraya ortaya yine bir tane şu şekil atıyorum, bu uzun demir ya. Uzun demirden değil de bundan aşağı kadar hani sağ sol yapamayacağı bir demir parçası koyacağız. Aynı şekilde sonuna Ama yine de bakacağım, şöyle bir uzun iki parça demir bulabilirsem, demirden yaparsam daha sağlam olacak. Şu an bence en önemli parçayı buldum. Bir önemli parçalarda uzunlar, onlar odundan da olabilir falan filan. Keserler, çiviler falan vardı. Onları gidip aldım geldim. Çünkü çiviler <laughs> buradaki çivileri bulamadım. Her neyse. Şimdi şuradan güzel bir çivi bulacağız. Tabi orada çivi bıraktıysalar bilmiyorum, bakalım. Tokmağım da vardı. Bakalım. Küçük çiviler var. Bunlar olmaz. Bunlar ince işler için. Buna ne olmuş lan böyle? Şurada küçük çiviler var şunun içinde. Bunun içinde küçük çiviler var da. Dur bakalım, bunları ayırt ederiz. Bu matkabın şeyiydi. Baksanıza kömür tozu olmuş. Bak bak. Nasıl kömür tozu çıkıyor. Çiviler de şey olmuş ha. Bayağı da gitmiş. Şu beton çivileri sağlam duruyor. Onlar da gidiyor. Aradığım çivi burada. Şimdi bundan bir tane düzeltelim. Şundan. Şimdi nereye gitti lan? Burada düzgün keser orada. Şimdi burada düzeltelim şurada. Annem de hayvanlara küçük şeyler atmış. Şimdi diyeceğiniz abi ki çivi yok mu bilmem ne yok mu. Sıfır çiviyle herkes yapar. Önemli olan bunu da yapabilmek reis. Yok, unutmuşuz <laughs> almayı. Ne yapayım yani. Bu da pek olmadı gibi. Şuraya olabilir. Şuna bir şöyle bir bakalım. Mesafesine bir bakayım. İyi ya, şöyle şöyle güzel. Çıkalım bakalım. Zaten onun üstündekini bir çakacağız. Bir buraya buna da ip yapacağız büyük ihtimalle. Çünkü şey yani. Bak ha, kopardığım. Zaten bunu böyle aşağı alalım. Daha buradan değil de. Ya da iyi, burası iyi. Ama bunlar yamulur büyük ihtimalle de. Bakalım, ben bunları bir çakayım. Şey yapacağım. Bunlar da kuru, onlar da şey. Şimdi yandan böyle çakıp hem çatlamış ya bu. Hem sağa sola oynamasını hem de şeyini engelleyeceğiz ama şu bunu da şöyle yapsak artık sana taksak nasıl olur? Şöyle yapalım. Heh. En azından şey sarkık durmaz. Şimdi güzel birkaç çivi daha alıp bakalım aralığına. Bir tık dar ama şöyle yaparsam düzelir. Bak şu şekil ayarlarsak, şu şekilde ayarlarsak güzel. Buraya bir inek güzelce sığar. Bunlar bir tık daha geniş kalmış hatta da bence çok geniş kalmış. İdeali şu. Onun gibi olsa bunları şu mesela çok geniş yapmışız. Şu an iyi ya, bence biraz daha çekeceğiz, deleceğiz ya. Yani bu böyle ileri geri oynamayacak yani arkadaşlar. Orayı deleceğim matkapla, darbeliyle. Çivi çakacağız. Çiviye bunu çivileyeceğiz falan. Normalde bu demir mesela ne ileri oynar ne geri oynar. Hem yukarıda hem aşağıda güzelce sağlamlı yani. Onu da o şekilde yapacağım. Hiç canınızı sıkmayın. Burada reisiniz var. Bu kapıyı da açalım. Aydınlık olsun biraz. Şöyle ama içerisini bir temizledik, bir ferah oldu yani. Gördüğünüz gibi. Güzel yani. Bir de şu samanlar falan olmasa yani tabii babama da kolay oluyor bakması. O yandan iyi. Neyse çok boş muhabbet yapma, çalış diyeceğiniz değil mi? <laughs> Bir tane daha çivi alalım oraya güzelce. Ötesinden de çakalım. Oynamasın.
Oynamaması bizim için daha güzel, daha süper, mükemmel, 10 numara 5. Evet. Buradan çakarım ben. Evet. Mermi. Zaten altını da yapacağız. Altından sonra bu demiri yapacağız. Yani her türlü sağlamlar. Şimdi diyeceğiniz bu demir, şu demir diğer tarafından yapacağız tabii ki. Onu şu an olduğu yere yapacağız. Şimdi gideyim şeyi alayım. Matkabı sırayla gidelim. Yavaş yavaş, sakin sakin. Şimdi onu da çakalım. Hatta onu da mı çakalım lan? Hadi onu da çakalım lan. Ama şimdi bunu yaparsak iyi olacak. Şimdi onu biraz açtıracağım. Şöyle yukarıdaki arayla aşağıdaki arayı bir tutmaya. Ama ağacımız biraz yamuk ama yine de o denk gelir. Aradaki şeyi tutalım. Burayı kapatalım. Yani iki ineğe kendi birbirine zarar vermesinler. Yani bir inek daha bağlama yerimiz olsun. Buzağları bir şekil hallederiz. Sıkıntı yok reis. Haydi bakalım. Denk sıkı sıkıya girer. Bakın bu darbeliği de ne zaman aldık biliyor musunuz? Bizim bir zamanlar koyunlarımız vardı. <laughs> 250 tane falan. Şu damı yaparken aldık. Hatta yani 2020'den falan önce. Ne işlerde kullandık anasını satayım. İyiymiş yani. Hala çalışıyor. Şimdi bunu abi ne yapacaksın sen bunu aldın eline diye sorarsanız izle. İzle göreceksin yani her şeyi benden bekleme. İzle öğren iz. Aa İlhan abi böyle yaptıydı. Ya ben de böyle yapayım dersiniz. Tamam, bunu takıyoruz hoca abi. Şimdi demiştik. Darbeye çektik. Şimdi bunu birazcık öteye kaydıracağız demiştik. O yüzden şuraya bak, sağına ve soluna özellikle, tamam mı? Unutmuyoruz. Tabii bir dakika, onu koymadan önce bir bakayım şuradan düzlüğüne. Şimdi biraz biz bunu böyle getirmişiz. Şöyle çapraz gelmişiz. O yüzden hafif bir eğim yapıp, dur bakalım sen şöyle bir gel. Hafif bir eğim yapıp bu şekilde yapacağız. Bak şöyle. Evet. Çiviyi çaktık. Burayı deldik. Biraz içine kaçtı ama şöyle. Şimdi bunu deldin, değil mi? Aynı şekilde karşısına şöyle boşluk bırakın. Çok da boşluk değil. Aynı şekilde deliyoruz. Hatta önüne arkasına da yaparsanız sağlam olur. Deliklerini boşaltalım sonra. Yine biz de sadece önüne yapalım. Kendine çektiğinde sıkıntı yapmasın. Yapalım yani, sorun yok. Dört tarafına yaparsanız iyi olur.
Tamamdır. Şimdi bununla işimiz bitti. Bunu buradan çıkartalım. Aşağı yukarı tahmin ederekten bunu sprelimizi takalım. Ne oluyor lan, basılı kalmış bak bu. Şimdi aşağı yukarı abi kafaya göre yani ne kadar uzunluk deldiniz misal. Bakalım bu kadar uzunluk delmişiz. Yukarıda bu kadar çıksın. Biz işimizi kurtarırız. Bak tam yamuk yerden kesiyoruz. Şimdi abi diyeceğiniz saman var. Samanda çalışıyorum. Bu havada sıkıntı olmaz. Şöyle sıkıntı olmaz. Yerdeki saman zaten nemli. Ya görüyorsunuz zaten. Ki çalıştıktan sonra ona göre de şeyini yaparız biz. Hava nemli olduğu için, samanlar da nemli olduğu için sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ki olmaz da yani. Şimdi elimize keser ya da tokmak. İkisinden birisi. Alıyoruz hacı abi. Aldık mı? Deliğe bak. Şimdi girmiyor bu. Boş girmiyor, görüyor musunuz? Bak. Ona göre bir şey seçeceğiniz. Matkap ucu. Bak çok tatlı giriyor bak. Süper giriyor. Yani ben diyor ki abi ben burayı yani mükemmel tutarım diyor. Bak şimdi. Abi nereye kadar çakacağız biz bu demire? Bak ses değişecek. Ses tok gelmeye başladı. Dedi ki ben dedi ucuna ulaştım. Daha bana vurma. Tamam dedik biz de abi niye vuralım yani sana. Aynı şekil buna. Tabi denk getireceğiniz benim gibi değil. Bak şimdi. Ses toklaştı. Bak nasıl oynamıyor görüyor musunuz? Ona göre bir şey seçeceğiniz. Uç. Bak şimdi ağacı nasıl sıkıştırdı. Bir de öteki tarafına yapsam var ya üf. Efsane sağlam olur. Ama ben bunu zaten geçici bir şey yapacağım için bu kadar uğraşmıyorum. Yani beni bu yaza kadar çıkarsın. Ben okeyim zaten. O yüzden çok uğraşmıyorum. Ya bu işte deliği nereden deleceksin, ne sıklıkla deleceksin önemli yani bak. Bir de arkadan delsen var ya bu ağacın oynama şansı sıfır. Daha hiç çivilemedim, bağlamadım hiç mermi. Sadece buradan öteye oynar. Bak onunla bile oynamıyor yani. Bakalım süper. Onları çivileyeceğiz güzelce. Hatta demin o küçük çiviler vardı ya. Hatta dedim bak bu çiviler şey dedim bak alıyoruz abi. Bir avuç. Bir avuç aldık bak yere düşürmeyelim. Hayvanlarımızın ayağına vesaire batmasın. Aldık hacı abi bak. Şu bana engel olmasın. Aldık. Biraz daha çakabilirmişiz. Bir ötesinden bir berisinden bak.
Bir ötesinden bir berisinden. Aşağıdan yaparsanız daha iyi olur. Ne kadar dipten, çünkü demirin dibi sağlamdır her zaman. Bak şimdi hepsini çakıyoruz ve sağlamlık testi. Şimdi oradan iki tane dangalak çıkar. Aa, böyle böyle yapar. Reis, biz bu işin içindeyiz bak lütfen. Tamam, demirle olsa tabii ki de sağlam olur. Ben olmaz demiyorum ama eldeki imkanlarla da bu şekilde de yapılabilir. Yapılamaz diye bir kaide yok. Her zaman malzemen ne kadar çok atarsan o kadar iyi olur. Malzemen ne kadar milimi kalınsa o kadar iyi olur. İşçiliğin ne kadar iyiyse o kadar iyi olur. Her zaman değişir bunlar. Bak bir de bu tarafı yapıyoruz. Sağlamlığı deneyeceğiz. Kesinlikle hayvanların yemliğine falan çivi düşürmeyin. Sıkıntı çekersin. Yani hayvan sıkıntı çeker, sizlik bir şey olmaz da sizin cebinize zarar. Yani dikkat edin. Ben de dikkat etmeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Gördünüz mü nasıl tutuyor? Nasıl çekti demiri kendine. Hocam biz bu işi doğayeniyiz. Biz bu işten anlıyoruz derken şaka yapmıyorduk reis. <laughs> İki ağaç çakınca benim özgüven. Dur lan, çakamadık işte, gördünüz mü? Nazar ettiniz. Vallahi nazar olduk. Ya oğlum sen oraya gireceksin ya. Evet, hemen sağlamlık testi. Ne ileri geri ne geri ileri. Hiç. Mermi yukarısı aynı şekilde, aşağısı aynı şekilde. Ben yapayım da bozsun yani. <laughs> Şimdi gidip abi oraya 300 kilo danayı bağlayalım bakalım kaç dakika duracak diyenler de olabilir. Ben de 300 kiloluk danaya bununla yapmam. Adam gibi demir alırım. 3-4 milim yaparım. O da o zaman kırsın da göreyim gibisinden. Bu damam. Diğer tarafını da yapalım. Ağacını sağlamlayalım. Ondan sonra bu demiri buraya kaynaklayalım. Oraya bu demiri acaba bağlasam mı, vidalasam mı, çivilesem mi? Onu düşünürüz bakalım. Şimdi sırayla işe devam edelim. Şimdi aynı şekilde yukarı çıkacağım. Şu çivileri alalım. Şuradan 2-3 tane çivi yine düzelteceğiz. Oradan güzel bir ağaç seçeceğiz. Haydi bakalım. Bunu da sağlamladım. Mermi 3'te 6. Sapasağlam. <coughs> Şimdi şu önündeki şeyi mi yapsam diyorum. Arasındakileri mi yapsam diyorum. Kendi kafamca düşünüyorum. Zaten şunlar araya koyulabilir. Fakat bunlar da ağaç. Ağaçtan biraz zor olur bu yapacağımız şeyler. Aslında 5-10'u şöyle çapraz atsam olabilir. Olmaz diye bir kaide yok. Biraz kısa kalır ama yine birbirlerine rahat olur yani. Sıkıntı olmaz. Bakalım duruma göre ayar çekeceğiz. Şu anda şimdi ne yaptın abi diye sorarsanız Şöyle bir boru buldum. Onu kestim, yamulttum. Ek buldum, şey buldum. Daha buraları da yapacağız. Şunların aynısını yaptım bak. Sistem aynı. Bütün uzunluklar aynı. Bunları birbirine kaynatacağız. Bir tarafımızın yine odunla değil de bu odunu denedim bu şekilde. Biraz yetersiz geldi. Dedim ki şunu şöyle kestim. Böyle yukarı doğru yapalım ama sağlam olmaz diye düşündüm. Demir bulmuşken orada da bir tane daha demir var. Belki onu da orayı yapabilirim. Bakalım yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi kaynaklayacağız. Kaynak işine geçeceğiz. Şu an ölçülerimiz tamam. Bunu kaynattığımızda direkt cuk diye şuraya olacak. Yani ne oluyor? 1, 2, 3. Ne oluyor lan? 1, 2, 3, 4 ineğimizin yeri hazır. <laughs> Zaten 4'tü. Ama bu arada bunlar vardı. Buna da sağlam bir şey yaparsak bundan sonrakine bunları koyabiliriz. Çünkü şimdi buraya diğer ineğimiz gelecek. Buraya buzağımız gelecek. Hatta bunu koyduktan sonra bu araya bunu koyabiliriz. Neden diye sorarsanız buzağlarımızın arasında bir şey koymuyoruz zaten. Öyle. Bunları da abi ne yapıyorsun diye sorarsanız hurda şeyini atıyorum. Orada artık hurdaya gitmelerini bekliyor. Hatta şurada hurdalarım var. Bakın. Ondan sonra şu an belki 500-600 kilo hurdam vardır. Şu poşet hurda, bu hurda, şu yukarıda hurda var, şurada hurda var. Ya %90'ı hurda bunların. Şurada da hurdalar var ama bunlar işe yarayacak demirler. Bunları herhangi bir yerde kullanamam. Tabii şunu kullanmam. Bunu hurda yatak. Orada da hurda varmış. Burada parkelerimiz var. Bunlar falan kalkacak. Burayı yerine oturtturacağız. Bunu yapmıştık. Şimdi kaynağa geçelim bakalım. Bakalım kaynak yapabileceğiz mi? <laughs> Karanlıkta pek gözükmez ama bir şekilde açarız. Makineyi çalıştıralım. Makine ısınsın. Bakalım bayağıdır start yapmadı. Evet. Startı yaptı. Şimdi kamerayla videoyu çekmeyeceğim. Lensine zarar gelebilir gibi. Konuşam gelebilir. Kaynaklayıp geliyorum. Şimdi reisler onu ayarladık <laughs> 3 parçadan. Şu an sıkıntı yok. Yerde demir çaktım. Sapasağlam. Sıkıntı yok. Yani elimizdeki malzemelerin hepsini değerlendiriyoruz. Bir tane daha yaptım aynısından. Hiç sıkıntısız. Hatta şunu şunun içine geçirdim falan kaynaklayacağım. Aynısı bu şekil. Bunu da yanına yapacağız. Fakat bir sıkıntımız var. Onu çözmeye çalışıyorum kafamda. Bunu değil, <laughs> bu demir olmadığı için buna büyük ihtimalle iki tane çivi yani kulüp kaynaklayacağım sağına soluna. Oradan karşıya çakacağız. Bu da bu şekilde duracak. Yer zaten yine sağlam olacak. Şey çakıp çivileyeceğim. Aynı bu şekilde duracak. Yani ineğimizin yeri de şurası hazır olacak. Sıkıntı olmayacak. Bir önü kalıyor. Önü basit zaten. Bir oraya kaynaklayacağız. Oraya yine çivi ya da demirden bir şey yapacağız bakalım. Şu anlık güzel ilerliyoruz. Bunu da buraya sabitleyebilirsek. Buradan ötesini zaten şeyleri hazır. Buradan ötesini buraya koymayacağım. Hatta buraya buzağı olacak. Diğer tarafına da böyle uzatacağız buzağlarımıza.
Şimdi bakalım buraya başlayacağım. Şuraya dediğim gibi sistemi çözmem lazım. Bir şeyler yapacağım oraya, bir katakulli döndüreceğim. Bakalım ayar çekeceğiz, hadi bakalım. Evet, bunu da yaptım. Nasıl yaptım diye sorarsanız iki tane pul sağlam. Sağına soluna kaynattım. Buradan da karşı aynı şekilde karşıdaki gibi sağlam. Bu da aynı şekil. Güzel. Aşağıda sabitledik. Şu an önünde bir şuraya bağlanabilmesi için önündeki zavazingo lazım. O da kolay yani. Onu da yapacağız. Önündeki şu üstündeki kolay zaten. Onu iple bile bağlasan sıkıntı yok. Bunun zaten bir faydası yok. Bu sadece ileri çıkmasın hayvan diye, zorlamasın diye. Şu an yapmaya devam ediyorum bakalım. Biraz uzun sürdü tahmin ettiğimden. Çünkü malzeme olmayınca yaratmaya çalışıyorsunuz elinizdeki malzemeyle. Biraz sıkıntı. O diğer yeri de yaptım. Bakın oraya 2, 3 oldu şu anda. Yani buraya yeni, bu arada ineğimiz de geldi. Şöyle bir maşallahınızı alırız. Kabak reisimiz. Yani kabak derken şeyi, boynuzları yok. Reis artık alışacak birazcık bize. Daha yabancı. Reis de merhaba. Selam. Buraya bak lan. Her neyse, bu da bu ineğimiz de 7 aylık fotoğraf almaya çalışıyor. 7-8 aylık gebe. Bakalım şey de bu ciddi gorgeous seni bucağına yer yapıyor. Neyse. Şimdi burayı hariç 4 tane ineğimiz var. Yani 1, 2, 4. Yani 4 ineğimizin yeri hariç 2 buzağımızın yeri var. Buraya da bir buzağımızın yerini yaptım. Şu an hazır. Sadece bir buzağımızın yeri kaldı. Fakat şimdi iki tane yakın gebe hayvanımız olduğu için geçen aldığımızda gebeydi. Onu yani bunun bir yanına değil de böyle uzun yapacağım ki hatta biraz daha uzatacağız bunu sonrasında. Şimdilik ben yapabildiğim bugün anca onu yapabilirim. Çünkü daha önüne bir oraya demir uzatacağım, bir yukarı demir uzatacağım. Burasının işi bitecek. Yemliği var, cartı var, curtu var. Bayağı uzun. Yani şurası da sıcak, buraya dokunurum diye korkuyorum. Dokunuyorum da arada. Neyse bakalım. Bu şekilde devam ediyoruz. Burası stabil bir şekilde güzel yaptım yani. Buradan sonrasında yapmaya çalışacağım. Reisiniz hiç yoktan var etmeye çalışıyor. Buradan 3 parçayı kullandı reis. Yaptı sapasağlam. Buradan 2 parça kullandık. Yine buradan bir boru bir köşeyi kullandım. Şuradaki ustalığa bak, ustalığa bak. Yani şöyle mecburen bu odun olduğu için böyle bir şey yapmak zorundayım. Yani burayı bir pul kaynattım. Altına bir pul. Aynı şekilde buraya pul, buraya bir çaktık. Gayet de al korktum. Gayet de sapasağlam oldu bence yani. Baksana sapasağlam yani. Mermi mermi. 10 numara 5. Hadi bakalım. Evet gençler, şu anda hallettik. Bayağı bir akşam oldu yani, saat 4 falan oldu. İneğimizi de oraya geçirdik. Şöyle göstereyim. Baştan göstereyim. 1, 2, 3, 4. Burası vardı. Buralardan ötesi şeydi. Ne diyeyim?
Yani yaptığım yerleri göstereyim. Bunu yaptık. Hazır. Sonra bunu buradan karşıya uzattık. Bu da dediğim gibi ineğin karşıya geçmesini engelleyen zavazingo. Sonracığıma buradan bunu kaynakladık. Yemlik yaptık bidondan. Reisi buraya getirdik. Sonra bunu yaptım. Sonra bunu yaptım. Bu şekilde bir ustalık <laughs> görüyorsunuz. Sonra aynı şekilde buradan kaynakladım. Çok uğraşmayaraktan çiviledim, kaynakladım. Bu şeyde küçük buzağlar için burada şeyleri falan var. Şöyle bırakayım yere. Bakayım. Yeri nerede bunun? Bu kadarcıkmış. Ha, böyle takıyor, tamam. Yemliğini ayarladım. Aynı şekilde diğer buzağı da buraya taktım. Bunun karşısında bir şey takmadım ki zaten yok şu an hayvanımız. Biri buraya, biri buraya gelecek. Sonra yarın öbür gün doğarsa aynı şekilde şunun şu gibi şöyle yapacağız. Onu tabi söküp takılabilir. Bunu aynı şekilde yapacağız. Bu söküp takılabilir bir şey. Şimdi diyeceğim ki abi bunlar sağlam değildir bilmem ne. Carçurt. İnşaat demirinin ucunu sivriltip şöyle çaktım, çevirdim. Aynı şekilde buralara, aynı şekilde buna. Yani burada tek sağlam olmayan bir şey varsa o da şudur. Çok da önemli bir şey değil aslında. Onun dışında gerisi sağlamdır. Reis bile sağlamlık testini yaptı. Uysal hayvan ya, alıştı bize bugün. Maşallah diyelim. Buradan buna kaynakladım. Biraz yamuk oldu orası ama tek başıma onu ittirdim. Bu biraz kasıntı yaptı. Hatta orayı erittim, sonra kaynattırdım falan. Biraz uğraştırdı ama yine de sağlamdır diye tahmin ediyorum. Sağlamdır tabii ki. Değil mi reis? Ötekileri de ben yaptım. Gel buraya gel. Gel aslanım benim. Tosunum benim ya. Tosun bu ya. Tosun Paşa ya bu. Tosun Paşa. Tosun Paşa bu. Değil mi? Tosun Paşa, tamam. Tamam ay kızdım ama kızma ama. Niye kızdın ki? Tamam hadi ellemiyorum. Ellemiyorum. Her neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.